Bisel abdül muhtekiru. Evet. Şu karaborsacı ne kötü adamdır. Ne demek karaborsacı? Piyasayı bilir tüccarlar, kokusunu alırlar, pahalanacak mal, tezgahtan çeken malı. Gelse adam satmayacağım diyemez çünkü. Tezgahtan çeker, o malları pahalanacağını bildiği için saklar ki pahalandığı zaman süre piyasaya. Beşe satacağını elliye sata. Kalmayacak piyasa. İşte böyle ihtiyaç anında olan bir malı daha çok pahalansın diye saklayan adama muhtekir, karaborsacı değil derler. Mal almışsın sen, elli liraya almışsın, koymuşsun dükkanına, satışa arz etmişsin. Ertesi gün beş yüz liraya çıkmış. Hiçbir mahsuru yoktur. beş yüz liraya satarsın. O karaborsacı da değildir. Şimdi saklamadın. Gelip isteseydi satacaktın. Böyle bir satılmadı kaldı. Satılmayan malda hayır vardır diyorsun ama var işte böyle birden yükselir o fiyatı. Neden? Caiz bu. E sen o malı elli aldın altmışa satarsan beş yüzden alır, alabilir misin? Öyle ticaret olur mu? Dükkanın kapanır o zaman. İslam akıl dini. Böyle saklamadıktan sonra elindeyken mal artarsa hemen yeni piyasaya göre fiyatları yükseltebilirsin. Bunda hiçbir mahsur yok. Ama biliyorsun kokusunu aldın, geliyor herif mal istiyor, yok diyor. Yalan söylüyorsun, var mal. Daha pahalansın diye satmıyorsun. Evet, bu kara borsacı e, ne kötü insandır. Ne kötü. Neden? E, İnne ar, in arhasallahu el es'ara, Allah fiyatları düşürdü mü, ucuzluk, piyasa ucuz oldu mu, hazine, yüzünden düşen bin parçadır. Üzüntüsünden yanına varılmaz. Piyasada fiyatlar düştü diye çok üzülür. Ve in aglahallahu feriha. Ama birdenbire yükseldi mi Allah neşesinden yanına varılmaz. Ne kötü adamdır bu. İnsanları düşünmesi lazım diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.